Tabii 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 yani öyle karar verirseler şey yapalım.
Koklasınlar. Bugün de güzel bir çekim planladık ve kıymetli Göktürk müdürümle, Onur kardeşimle hep beraber güzel bir çekime imza attık. Ve işte görüyorsunuz, doğayla iç içe bu işleri yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Kangal gönlünün değerleriyle yönetilmemesi gerekiyor. Kangal kendi ihtiyaçlarının değerleriyle yönetilsin istiyoruz biz. Dur bakayım Mehmet. Unutmayın ki arkadaşlar, sizlere bir şey hatırlatayım. Sadece kangal ırklarına mahsus bir ırk ve genetiğe bir şey söylemek istiyorum. Kardeş kardeşe, anne oğul ve baba kız asla çiftleşmezler. Bunlar sadece bizim kangallarda geçerlidir. Bunları bilin istedim değerli arkadaşlarım. Evet, devam edelim Mehmet. Gel. Zorba ve Albus. Biz anlatırken kangallarla anlatıyoruz. Bu da çok önemli bir ayrıntı diye düşünüyorum. Kangal olmayan köpeklerle kangalmış gibi sanki bir şeyleri anlatmanın hatalarını lütfen bilin. Ama gel. Gel bakayım oğlum.